Merhaba, hoş geldiniz. Anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan hatırlatayım. Arkadaşlar, dünya kaynıyor. Haberleri takip ediyorsunuzdur illaki. Yani tam böyle Amerika ile Çin'in arasındaki vergi olayları düzeldi derken, tam bir yükseliş başlarken şimdi de masum Greta gerçekten acı çeken Gazze halkı için sözde yardım götürmeye gitmişti. Bunun arkasından bir şey çıkacağı belliydi. Derken İsrail-İran savaşı patlak verdi yeniden ve piyasa e, bir anda düşmeye başladı. Bu düşüş geçmişteki Rusya-Ukrayna savaşındaki gibi hızlı bir e, düşüş olmadı. Bunun sebebi tahmin ediyorum ki on yedi on sekiz Haziran gibi Fed'in faiz açıklamasına odaklandı herkes çünkü. E, ben buna yoruyorum açıkçası. Bundan nasıl olumlu bir haber çıkar? E, demin bir tweet görmüştüm. Sayfa kaydığı için yeniden bulup gösteremiyorum o yüzden. Amerikan askerini yeniden Orta Doğu'ya mı gönderiyordu? Sanki orada yokmuş gibi. Öyle bir haber gördüm. Aklıma şu geldi. Yani bunun finanse edilmesi için bir para lazım sonuçta. Ekonomist değilim ama fikir yürütüyorum sadece. Ee, biliyorsunuz ki Trump Suudilerden, Araplardan bir sürü gitti para aldı. Yani trilyon dolar para aldı. Şimdi o parayla mı finanse eder bunu, yoksa bu noktada Fed faiz indirir, para basılır, bir şey olur. Bu şekilde mi finanse edilir? Benim aklıma bu geldi. Bu yüzden bir sert düşüş olmadı diye düşünüyorum. Eğer bu olursa bir şekilde belki savaşı durdururlar, bir şey yaparlar derken Bitcoin bu noktada yeniden e, yükselişe geçebilir diye düşünüyorum. Fakat bu yüzde doksan beş ve yüzde beş olayı önceki videoda hatırlarsanız bu devam ediyor benim için. Yani hem zamansal döngüye bakınca şuradan göstereyim, hem de bu e, olumsuz haberler geldiği için yüzde doksan beş ve yüzde beş olayı benim için devam ediyor. Artık e, herhalde önümüzdeki hafta hareket hangi yöne olur? Biraz daha baskılı bir şekilde hissederiz diye düşünüyorum.
Fed'in haberlerinden sonra hareketler keskinleşir artık. Ee, çok değişen bir şey yok. Maalesef kötü haberler var. Tam toparladık derken ortaya bir şeyler çıkardılar yine. Hiçbir şeyin tesadüf olmadığını düşünüyorum ben hala. Ama bunun dışında e, Bitcoin bir noktada bir yerlere gelecek elbette. Uzun vadede de olsa iki bin dokuzdan beri hayal ettiğim şey gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Tabii ki bunun yeniden yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatayım. Durumlar bundan ibaret, anlatacak çok şey yok. Haberleri takip edin, piyasayı takip edin, kendi fikrinizi kendiniz verin. Ben her zaman video çekemiyorum. Zaman buldukça da, haberler biriktikçe de, olaylar oldukça da ona göre, e, bir plan yapıp ona göre hareket ediyorum. Dediğim gibi durumlar bundan ibaret. Bir faydası olduysa, e, ne mutlu bana. İzlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.